Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hissemiz hızlı uçar, çabuk kaçar demişiz. Nasıl bir hisseymiş, hangi hisseymiş hemen bakacağız. Bakmadan önce yasal uyarımızı yapacağız. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman öncelikle neye bakalım? Geçmişine bir bakalım hissemizin. Geçmişte nasıl uçuyor, nasıl kaçıyormuş? Hissemiz 86 günde %1089 oranında yükseliş göstermiş arkadaşlar. Yani gerçekten uçan bir hisseymiş. Hissemiz düşerken de tabii ki nasıl düşüyor, nasıl kaçıyor onu da gösterelim ki bu riskin de varlığını görün. 20 günde %60 oranında düşebilen bir hisseymiş arkadaşlar bu hissemiz. Yani tüm varlığınızı bu hisseye yatırdığınız zaman ya zengin oluyormuşsunuz ya da züğürt oluyormuşsunuz. Önemli bir hisse. Hemen yakın zamana gelelim arkadaşlar. Yakın zamanda 2024 11. aya geldik. Yine ölçü aletimizi elimize aldık. 7 gün içerisinde %32 yükseldiğini gördük arkadaşlar. Ve yine yakın zamanda hissemiz ne yapmış ona bakacağız. Açtık <coughs> hissemizin grafiğini. Bu grafiğe göre arkadaşlar durum neymiş? Hemen bakalım. Bir zemin çizgimiz var görüyorsunuz. Bu zemin çizgisinde arkadaşlar hissemiz daha önce bir kere dokunmuş, yukarıya yükselmiş. Tekrar dokunmuş, yine yukarıya yükselmiş. Birinci yükselişte kaç günde yüzde kaç gitmiş bakalım. 25 günde %61 oranında yükselmiş arkadaşlar. Çok ciddi bir oran. Ve ikinci yükselişine bakıyoruz. 7 günde %69 yükselmiş. Bu da gayet ciddi bir oran. Yani doğru zamanda bu hisseye girildiğinde bizi böyle bulutların üstüne çıkarabiliyormuş. Ama düşerken de maalesef bayağı bir acı çektiriyor. Çünkü yüksekten düşürüyor arkadaşlar. Bunu da göze almak gerekirmiş bu hissemizde. Şimdi ne yapacağız? Sarı çizgimiz zemin noktamız dedik. Zemin noktamız kaçmış? 36,90 seviyesiymiş. 36,90 seviyesine arkadaşlar hissemizin biz tekrardan gelmesini istiyoruz. Hissemiz geliyor mu? Hissemiz gelmek için bir çaba sarf etmiyor. Ne yukarı gitmiş ne aşağıya gitmiş. Endeks son 3 gün yeşil yakmıştı. Bu hissemiz yeşil de yakmamış adeta. Bir küçük İnce bir yeşil var. Onu da yok hükmünde görüyoruz. Nihayetinde yatayda kalmış. Hissemiz bulunduğu konumdan, yani 41,62'den yukarıya her an hacimli bir yükseliş içerisine girebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer endeksimiz negatifle gün açılışı yapacak olursa yarın, yani salı günü, işte o zaman bu hissemizde belki aşağıya beklediğimiz seviye olan 36,90'a bir düşüş gerçekleşebilir. Endeksteki düşüş devam edecek olursa hissemizin daha aşağıda beklediği seviye 33,93'müş. Yani dileyenler ne yapabilir arkadaşlar? Dileyen 41,62 seviyesinden hisseye giriş yapabilir ama aşağıya düşme riskini göze alarak. Dileyen de 36,90 seviyesine geldikten sonra bir yeşil yakmasını ve yaktığı yeşille son iki günün tepesini geçmeyi bekleyebilir. Diyelim yani iki tane ihtimalimiz var. Bu ihtimalden bir tanesi gerçekleşebilir. Hissemizin geçmişteki zirvesine bakıyoruz. 166 TL'yi görüyoruz. Biz şu an kaçtayız? 40'lardayız arkadaşlar. Yani bayağı bir mesafe var bizim eski zirvemizle şu andaki bulunduğumuz yer arasında. Bundan dolayı hani yolumuz uzun. Yani bulunduğumuz konum da aslında çok yüksek değil. Ama 36,56 seviyesi biraz daha uygun bizim için arkadaşlar. Yarın endeksin durumuna göre değerlendirmesini kendiniz yaparsınız. Biz al sat tut tavsiyesi vermediğimizi belirtmiştik videomuzun başında. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Halen kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmalarında fayda var. Videomuzu beğendiyseniz beğen linkine tıklamayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.